Trafik kazaları, yüksekten düşme ve yüze alınan darbe gibi çeşitli sebeplerle ortaya çıkan ve tedavisi bir hayli zor olan çene ve yüz kemiği kırıkları tedavisi Alaaddin Keykubat Üniversitesi Tıp Fakültesi öğretim üyeleri tarafından gerçekleştiriliyor. ALKÜ Eğitim ve Araştırma Hastanesi Plastik Estetik Cerrahi Kliniği ile Kulak Burun ve Boğaz Kliniği'nin ortaklaşa operasyonları sayesinde yüz ve çene kemiği kırıkları olan hastalarda endoskopik tedavi yöntemi başarıyla uygulanıyor. Türkiye'de İstanbul, Ankara ve Konya'nın ardından ALKÜ bu tedaviyi yapan dördüncü üniversite oldu. Bu yöntemle tedavi edilen hastaların yüzlerinde hiçbir kesik izi olmadan ve sinir hasarına maruz kalmadan sağlığına kavuşabiliyor. Alanya Posta T V ve sosyal medya hesaplarından canlı yayınlanan toplantıda Alanya'nın tedavi merkezi olmasına yönelik umut verici açıklamalar Rektör Ekrem Kalan tarafından yapıldı. Toplantıya ALKÜ Rektörü Profesör Doktor Ekrem Kalan, Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Erdoğan Aslan, Tıp Fakültesi Plastik ve Estetik Cerrahi Anabilim Dalı Doktor Öğretim Üyesi Seçkin Aydın Savaş ve Tıp Fakültesi Kulak Burun ve Boğaz Anabilim Dalı Öğretim Üyesi Gözde Orhan Kubat katıldı. Rektör Kalan, Alanya özellikle motosiklet kazalarının yoğun yaşandığı bir yer. Keşke hiç yaşanmasa da bunlara gerek duyulmasa. Hocalarımız gerçekleştirdikleri operasyonla yüzde kalıcı bir hasar bırakmadan kesi ve dikiş anlamında küçük bir kesiyle, yani görünmeyen bir kesiyle endoskopik bir cerrahi müdahale gerçekleştirdiler diyerek teşekkür etti. ALKÜ Tıp Fakültesi Plastik ve Estetik Cerrahi Anabilim Dalı Doktor Öğretim Üyesi Seçkin Aydın Savaş, yüz kemikleri kırıklarını trafik kazaları, yüksekten düşme ve yüze alınan darbeler sonucu sıklıkla görmekteyiz. Bu hafta iki hastamızı endoskopik yöntem kullanarak herhangi bir kesi yapmaksızın yüz kırıklarını onararak sağlığına kavuşturduk dedi. ALKÜ Tıp Fakültesi Kulak Burun ve Boğaz Anabilim Dalı Doktor Öğretim Üyesi Gözde Orhan Kubat da yaptıkları tedavinin detaylarına ilişkin bilgiler verdi. Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Erdoğan Aslan ise kadın hastalıkları konusunda çalışmaları sürdürdüklerini ifade ettiği açıklamasında yeni doğan servisinin kurulmasına yönelik bilgi verdi. Rektör Ekrem Kalan toplantı sonunda ise onkoloji vakalarının dört gözle beklediği hizmet binasıyla tüp bebek merkezine yönelik son gelişmeleri aktardı.